Bir
Hadi be.
tane daha tank var galiba. Allah, Tiger geliyor. Bende hiçbir şey yok ha. Sıkamam ben ona, haberin olsun.
Sen dikkatini çek, ben hallederim onu.
Başka tanka bakıyor şu an. Bizim tanka bak.
Hadi be.
Yapma be. Gel yanımda da.
Geliyorum geliyorum. Aksiyondan öldüm. Kalbim kaldırmadı. Doğamam ki sen tankın yanındayken nasıl doğacağım? <laughs> Aa, çok komik.
Ya gel artık.
<laughs> Oğlum doğurmaz tankın yanındayken.
Kaçamam ki ne.
Taşlardan bir yerden aşağı atlayabilirsin ancak başka yerde kaçamazsın.
Kaydettim buraları. Gel çabuk gel.
Hala doğurmuyor. Doğdu.
Gidiyor orada bak. Vur, yanıyor, vur. Bir tane daha vur.
Ölmüyor ya.
Hadi be.
Vurdum.
Oh be. Ben heyecanla nereye koştuğumu bilmiyorum. <laughs> Dön geri.
Oğlum çok acayipti ya.